Arkadaşlar merhaba. Aytürk Merdiven Sistemlerinden ben Özkan Demircan. Bugün Beykoz'da yetmişe yüz Fantozzi marka bir merdiven taktık. Döküm basamaklı, tik döküm basamaklı. Şimdi size ürünü tanıtalım. Çalışırken bitmiş evdi. Bu alçıpanların demirlerini biz yaptık. Gördüğünüz gibi duvarlara malzeme dayadık. Video çekmek için aralık bıraktık. Görün diye. Şimdi böyle bir adet teleskopik çubuğu var. Bu ürün şöyle bir özelliği var. Tavan altından statik hesaplama iki katın arası üç yirmiye kadar açılıyor. Eğer burası iki buçuk metre ise de basamak sökülüyor. Bakın burada bir açma çubuğu var. Bu çok rahat bir şey. Bunu e, bunu en çok önerdiğim bir ürün. Niye diyecekseniz en çok önerdiğim bir ürün. Bunu bayanlar açabiliyor bu ürünü. Sadece bu ürünü bayanlar açabiliyor. Çok rahat bir şekilde açabiliyor. Şöyle koyuyorsunuz. Çekiyorsunuz. Kenara dayayın. Sonra yukarıya doğru. Rahat bir şey. Üç tane kolu var. Bir, iki, üç. Burada üç tane kol var gördüğünüz gibi. İstediğiniz gibi tutabilirsiniz. Çok rahat yukarıya çıkabilirsiniz. Burada asma tijleri var. Burada. Gördüğünüz gibi bunlar asma tijleri. Ürünün içinde çıkıyor. Asabiliyorsunuz. İnerken de her zaman çatı merdivenini geri geri inmeniz lazım. Geri.